Herkese merhaba arkadaşlar. Orhun ve Hira'nın uyumu her geçen gün çok daha güzelleşiyor. Hira Orhun'a yaklaşıyor ve Orhun ile Hira her geçen gün daha da çok yakınlaşıyor. Afife Neva'ya güzel bir ders verecek. Cihangir ise boş durmuyor. Cihangir Orhun'un şirketine zarar vermeyi planlıyordu. Afife Neva'yı, Orhun ise Cihangir'i alt etmeyi başardı. Perihan cadısı Cihangir ve Neva'ya yardım teklif etti. Orhun artık Perihan'ın gerçek yüzünü görsün ve konaktan kovsun. Yılanın başı olan Perihan'ı görmekten sıkıldık artık. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Orhun, Hira ile uyumak ve Hira'nın kokusunu alarak uyanmak istediğini söyledi. Orhun, Hira ile evlenmek için sabırsızlandığını anlatıyor. Orhun yaklaşık bir yıl boyunca Hira ile zaten birlikteydi. Ayrıca Orhun bir yıl boyunca da Hira'nın öldüğünü düşündü ve Hira'nın yasını tuttu. Orhun Hira'ya olan aşkından adeta yanıp tutuşuyor. Neva ve Cihangir durmayacak ve Orhun'a zarar vermek isteyecek. Ama Orhun her defasında Cihangir'in planlarını bozacak. Bu arada Cihangir her geçen gün Hira'dan daha çok etkilenmeye başladı ve yine Hira'nın gözlerini çiziyor. Umarım Orhun ve Hira'nın aşkına bir zarar vermeye çalışmaz.